Hafta boyunca saç dökülmesi ve saç sağlığına ilişkin haberler getirdik ekranlarınıza. Dizi haberlerimizde bugün de çocukların saç bakımını mercek altına alacağız. Çünkü çok önemli. Saçların dökülmemesi ve sağlıklı uzaması için daha çocukluk döneminden özen gösterilmesi gerekiyor. Şampuan seçiminden tükettiğiniz gıdalara kadar her şey saçı etkileyebiliyor çünkü. İşte çocuklarınızın saçlarının yetişkinlik döneminde daha sağlıklı olabilmesi için uzmanından tavsiyeler.
Yetişkinlikte sağlıklı saç için çocukluktan temelini iyi atmak gerekiyor.
And I'm just going to kind of part down from that
Ailelerin ilk yapması gereken çocuklarındaki saçı iyi incelemek.
to her ear and section off that.
Seyreklikte çocukta çinko eksikliği, demir eksikliği ve biyotin eksikliği gerçekten olabilmekte. Bunların kan seviyelerine her 5 yaşına gelen çocukta bakmak lazım. Rutin bakılanlar dışında böyle bir seyreklik varsa.
I'm just going to kind of part down from that
Saçın büyümesi için vücutta kan ve hormon değerlerinin iyi olması gerekiyor.
to her ear.
Bunun için de iyi beslenme şart.
Gıdasında dengeli beslenmede gerekli olan sabah kahvaltısı, yumurtası, sütü, peyniri ve kırmızı eti, sebzesini yediği zaman gayet dengeli bir beslenme olmuş oluyor.
Yanlış bir alışkanlık da her banyoda saça şampuan sürülmesi.
We're going to use about a quarter size of clarifying shampoo, and we're going to emulsify tangled.
Çocuk hastalıkları uzmanı her gün banyo yapılsa bile haftada en fazla 2 kere şampuan kullanılmasını öneriyor.
We're going to section in 4 quadrants. An inch parting
Çocukların ileride saçlarının çok dökülmemesi için çocukluktan iyi bakmak gerekiyor. Kalın dişli bir tarakla havalandırarak saç nazikçe taranıyor ve en önemli şeylerden biri de banyo yaptıktan sonra saç ıslakken kendiliğinden kurumaya bırakmak. Çünkü fön makinesi de yine çocuklarda saça zarar veriyor ve ileride de çok dökülmesine neden oluyor.
Çocuklarda paraben içeren şampuanları kullanmamamız gerekiyor. Artı saç kremi de önermiyoruz.
It's done. Pull it away from the head a little bit to loosen it.
Dikkat edilmesi gereken bir diğer noktaysa özellikle kız çocuklarında saça verilen şekil.
And then using your amazing topsy tail,
Çünkü toplama şekli bile saçı dökebiliyor.
pull the whole ponytail through.
Saç canlı bir doku. Bunları yukarıda toplama, aşırı bağlama, o şekilde topuz yapma diye bir şey çocuk sağlığı için de zararlı, saç sağlığı için zaten zararlı. Onu önermiyoruz.
in a rotating motion, and we're going to pull the hair nice and on the sides.
Uzmanlar çocuklardaki saçın sağlıklı uzaması için aynı yetişkinler gibi 6 ayda bir ucundan kestirilmesini öneriyor.
Again, you're going to take inch partings, connect the lines, and through the front here, cut a diagonal back.